Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. En son bulut maskesiyle devam ediyorduk. Bugünkü dersimizde arkadaşlar yine en çok kullandığımız Landsat serisinin Top of Atmosphere görüntüleri ve Sentinel-2 görüntülerine bulut maskesi nasıl uygularız onu sizlere anlatacağım. Ve bulut maskesi olayını burada bitirip diğer derslerimizden devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar hızlıca devam edelim. Şimdi yine bir değişkenimizi ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Bu sefer ne olsun? Maske Landsat 8 olsun arkadaşlar. Function, bir fonksiyon tanımlıyorduk hatırlayın. Image. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlıca şuraya bir tane yine süslü parantezimizi açıyoruz ve aşağıya indiriyoruz. Variable arkadaşlar yine QA eşittir image nokta select. Image'den hangi bandı seçiyorduk? Onlar uydu görüntülerinde hatırlayın vardı. QA piksel. Şuraya var mask eşittir QA nokta ne diyorduk arkadaşlar? Bitwise and diyorduk. Bitwise and 1 küçük küçük 3 arkadaşlar. Nokta eşittir 0. Bunlar arkadaşlar görüntünün içerisinden gidip bakabiliyorduk hatırlarsanız. Daha önce size nereden geldiğini göstermiştim. Return image nokta update mask olacak ve mask. Şimdi görüntümüzü çağıralım. Var L8 olsun. E nokta. Artık bunu şuraya yazalım. Landsat 8 TOA diyelim.
Şunu kopyalayalım arkadaşlar. Şuraya yapıştıralım. Nokta filter date tarih filtresi uyguluyorum. 2019 olsun. 05 01 virgül 2020 06 01 olsun. Arkadaşlar şurada nokta map ne diyorduk arkadaşlar? Şu fonksiyonumuzu buraya getiriyoruz. Ctrl V nokta median aldıralım. Ve arkadaşlar clip ROI diyelim. Şurada noktayı unutmuşuz. Clip ROI map nokta add layer şu L8 alacağız. Virgül band band 4 band 3 şuraya band 2 maksimum minimum 0 maksimum 0.3 diyelim. Evet. Bir ROI belirleyelim. Şimdi arkadaşlar bakalım bulut maskesi uygulamış mı?
Birbirine yakın tarih alırsak arkadaşlar daha iyi anlarız. Çünkü medyan alıyor, orta değerini aldığı için alttaki görüntü maskelenmiş olsa da bir önceki bir sonraki görüntüyle o maske kapanıyor. Bakın şöyle bir aylık bir periyotta görüntü aldığımızda bulutların şu bölgelerde boş olduğunu göreceksiniz. Yani bulut maskesini ne yapmış olduk? Uygulamış olduk. Bakın şuralar bulutlu görüntüler, alttaki Google haritası görünüyor. Şimdi arkadaşlar bunu biz Landsat 8 TOA görüntüleri için yaptık. Peki Sentinel-2 görüntüleri için yine biz aynı maskeyi uygulayalım. Şimdi arkadaşlar azıcık kodda değişiklikler yapalım. İsterseniz şurası mask S2 olsun. S2. Şu select QA60 bandı oluyor Sentinel-2'de. QA60 olacak. Cloud, şuraya bir enter koyalım. Altı düzenleyeceğiz. Var cloud bit mask diyelim. 1 10. Şuna arkadaşlar ekstradan Cirrus bit mask. Şimdi arkadaşlar şurada variable mask diyelim. QA nokta şunu alalım arkadaşlar. Neyse yazalım aynısını. Bit wise and Şunu uyguluyorduk. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Kafa karıştırmasın. Nokta equal 0 nokta end, şuraya arkadaşlar QA, şunun aynısını alıyoruz. Hatta şu içerisini kopyalayalım komple. Evet. Mask. Şurada divide bölü 1000 diyelim. Copy properties image. Arkadaşlar şöyle bir komut var. System time start. Şimdi burada uydu görüntümüzü değiştirmemiz lazım. Şimdi az önce band 3 ile hatırlayın nereden geldiğini göstereyim. Bakın. QA pixel bulut neredeymiş burada? Cloud band 3'teymiş arkadaşlar. Bu oradan geldi bir önceki dersimizde. Şimdi şunu Sentinel 2 diyelim. Şuna tıkladım arkadaşlar.
Copy diyelim. Bakın buradaki QA60 bandını göstereyim size. Cloud Mask QA60 bandı. Arkadaşlar bit 10, bit 11 Cirrus Cloud, Opaque Cloud diye geçiyor. Biz de onları uyguladık. Bakın bit 10, bit 11. Şimdi şurayı değiştirelim. Ctrl V diyelim. Artık bu da S2 olsun. 2020 tamam. Arkadaşlar mask S2 olacak. Ctrl V. Şurası da S2, Ctrl V. Evet, run diyelim. Şuraya eşittir koymayı unuttuk. Tekrar run diyelim. Şuradan çok oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada bakalım bulutlar ne alemde. Tabi aynı tarih aralığında Sentinel görüntüsü daha fazla olduğu için burada da ne yaptı? Birbirini maskeledi ama bakın şuradaki boşluklardan bulut uygulanmış olduğunu görebiliyorsunuz. Şunu bir 5000 yapalım da. Şunu da tarihini biraz kısalım. 0501 05 15 diyelim. Çok oldu. Bakın şu boşluklar arkadaşlar bulut maskesi uygulanan yerler. Şimdi bunun şuradan ayarlarını düzeltmeye çalışayım.
Apply diyelim. Evet, RGB görüntüyü elde ettik. Arkadaşlar bakın, şu boşlukların bulutlu görüntüler olduğunu ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bakın şuralarda yine ne yaptı? Bulut maskesini Sentinel-2 görüntülerinde uygulamış oldu. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü dersimizde sizlerle bir Landsat serisi ve Sentinel-2 görüntülerinde bulut maskesi nasıl uygulanır onu anlatmış olduk. Farklı görüntüler için arkadaşlar aynı mantıkla bantların içerisine girerek şuradan bant bilgileriyle sizler de yapmayı deneyebilirsiniz. Mantık ve kod mantığı aynı arkadaşlar. Sadece buradan bulutla ilgili olan verileri, bantları bulup burada ona göre ne yapacaksınız? Değişiklikleri yapacaksınız. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.